Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi elektrik akımından sonra üreteçler. Üreteç dediğimiz gördüğünüz gibi örnek olarak piller, akümülatör, jeneratör, yani elektrik devresine akım sağlayan kaynaklara üreteç diyoruz kısacası. Bunlar özellikle akümülatör ve piller ne yapıyor? Kimyasal enerjiyi ne yapıyor? Elektrik enerjisine dönüştürüyor. Bir bölümü şarj edilebiliyor, depo olabiliyor. Mesela bizim şu anda cep telefonlarında vesaire bataryalarda pil gruplardır bir anlamda, öyle söyleyebiliriz. Şimdi üreteçlerin devreye bağlanmalarını biraz inceleyeceğiz. <clears throat> Şimdi bir kavramımız var, elektromotor kuvvet diye. Ne demek bu? Bir elektrik devresinde yükü, birim yükü bir tur dolandırmak için, devrede bir tur dolandırmak için yapılan iştir. Biz buna elektromotor kuvvet diyoruz. Yani daha önceleri iç dirençleri vesaire dikkate almadan yalnızca potansiyel, gerilim, potansiyel fark, o tür kavramlarla gösterilmiştik. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer biz üretici, bakın değerini rahatlıkla voltmetreyle ölçebiliriz. Devreye akım verdiğimizdeki değer ile devreye akım vermeden önceki değerler birbirlerinden farklıdır. Şimdi biz bu elektromotor kuvveti, yani buradaki ölçülen potansiyel farkına üreticinin EMK'sı diyoruz. Ne demekti? Yükü bir tam tur dolaştırmak için gereken bir iş yapıyorduk yani. Dolayısıyla en önemli konu devrede bakın şeyimizin bizim elektromotor kuvvetini kısaca EMK diye bağlayacağız. EMK kaynağı dış devreye akım verince değeri biraz düşer. Neden? Şuradaki iç direncinde bir miktar akım kullanmasından dolayı. Kısacası değeri gene volttur. Aynı tarzda potansiyel farkla aynı tarzda kullanıyoruz. Değiştiriyorum, hemen devam ediyorum. Şimdi demek istediğim şu. Pili bakın devreye akım vermeden önce ölçtüğümüz gerilim başkadır. Ama devreye akım verdiğimizde ölçtüğümüz değer birazcık daha küçük alınır. Neden? Nedeni şu. Yine bir daha tekrar ediyorum. Devreye akım vermeden önce ölçtüğümüz gerilime V dersek, evet. Şimdi üreticinin EMK'sı da dikkat ederseniz bağladık devreye. Buradan bir akım geçiyor. Buradan akım geçerken ölçtüğümüzde şu değer birazcık daha küçüktür. Neden?
İçerideki iç direncin bir miktar akım kullanmasından. Yani bu ısıya falan dönüşür. Sonuçta dirençler sıfır olmadığı sürece bir miktar ısıya falan dönüşür. Dolayısıyla hemen devam ediyorum. Nereden kaynaklanıyor? Biz akım için neyi kullanıyorduk? Ohm yasasına göre V bölü R. Burada V'nin yani potansiyel farkının ya da gerilimi yerine EMK'yı kullanıyoruz. Üreticinin EMK'sını. Burada R artı R dediğimiz, R eşdeğer dediğimiz bölüme de dikkat ederseniz bir dış devrede neyimiz var? Direncimiz var. Bir de üreticinin kendi iç, yani aslında şöyle gösterebiliriz biz. Hemen kalemi alıyorum. Burada yazmakla şunu ifade etmiş oluyoruz aslında. Hemen geldik. Şuradaki bizim üreticimizin bakın içinde de aslında görmüyoruz ama şöyle bir küçük direnç var. İşte şu direnç o direnç. Ondan dolayı bir miktar kayıp olur. Devam ediyorum şimdi. Onu nasıl ifade ediyorduk? I eşittir V bölü R diyorduk. V'nin yerine epsilon bölü R eşdeğer diyoruz. Buradan epsilonu yalnız bırakırsak dikkat ederseniz I çarpı R artı I çarpı küçük r. Şimdi devreye verilen akıma I demiştik zaten. Evet, bu akımın şu devreyi dolanırken şunun üzerinde ve bakın şunun üzerinde bir iş yapıyor. Buradaki epsilonu yalnız bıraktığımızda matematiksel olarak epsilon I çarpı büyük R. Bu ne? I devrede dolanan akım. Büyük R dediğimiz dış devredeki direnç. Bu illa bir tane değil. Çok sayıda olabilir ama dış devredekini ayrı ele alıyoruz. İç devredekini ayrı ele alıyoruz. İşte şu bölümde de dikkat ederseniz I artı R diyoruz. Bunun üzerinden de geçerken bir potansiyel söz konusu. Şimdi şeyi yalnız bırakırsak, buradaki ölçülen gerilimi yalnız bırakırsak epsilon eksi I çarpı R kadar, bakın hemen şu diğer tarafa geçti. Dikkat ederseniz, yani devre çalışırken ölçtüğümüz gerilim bizim EMK eksi bu iç direncin üzerindeki akımla çarpımını işte, yani bir miktar gerilimin azalması neden olur. Farkı bu. Daha önceleri hiç iç direnci önemsemiyorduk. Onu devreye katmıyorduk. Şimdi onları öğrendik. Bir tık daha ileri geçip iç direnci de hesaba katıyoruz. Şimdi şöyle bir önce bakalım. Üreteçlerin seri bağlanması. Şimdi seri bağlandığında ucuca bağlama demektir. Bunun yine bir tersi düzü var. Şuradaki artı ve eksilere lütfen dikkat. Şimdi eğer bunlar aynı yönlü bağlanıyorsa piller şöyle peş peşe bağlanıyor demektir. Peş peşe bağlanınca bunun gerilimi, bunun gerilimi ve bunun gerilimi 3 tane gerilim toplanır.
Yani aslında her birinin gücü V kadar, gücü diyorum, potansiyel farkı V kadarsa bu üçünün toplamı kadardır. Sonra ne olur? Şöyle bir önce bir izleyiniz. Dikkat. Buradaki 3 tane gerilimin toplamı. Aynı zamanda bunlar birbirine seri olduğu için eşdeğer şunların da iç dirençlerin de eşdeğerleri toplanır. Buna bir dikkat. Şimdi kenar alıyorum, pardon. Ne oldu? Toplam bizim devredeki, dikkat ederseniz I çarpı bu sefer R yerine hem bu dış direnci göz önüne alıyorum hem de iç direncin eş değerini göz önüne alıyorum. Şurada 3 tane olur, 5 tane olur, hiç önemli değil. Bir dış devredekini bir de iç dirençleri göz önüne alıyorum. Şuna dikkat edin. R1 artı R2 artı. Eğer 3 tane ise bunların gerilimlerinin toplamı. Evet. Aynı şekilde iç dirençlerini de hesaplıyorum. Böyle yavaş yavaş ilerleyelim. Ona bir dikkat. Bakın dış direnç <clears throat> devredeki dış dirençleri topluyorum. Ama aynı zamanda toplam EMK içinde şu üçünü topluyorum. Fakat iç dirençlerini de hesaba katmayı unutmuyorum. Şimdi gelelim şuna. İşte bu üçlüydü. Bu tekli ya da ikili. Ne oldu? Bakın burada bir EMK kaynağım var. Evet, akım buradan geliyor. Bunun üzerinden geçiyor. Ve dolayısıyla şunun için ben akımı yazsam biraz önce göstermiştik. I eşittir dedik. V bölü R artı küçük R. Burada ne? V yerine epsilon yazacağım. Dikkat. Aynı şekilde dış devredeki dirençler için büyük R, iç dirençler için de varsa birden fazlaysa da bunların da eş değerini topluyorum. Şimdi ikiliye hemen göstereceğim. Ne olacak? Burada ne yazmam gerekiyor? I akımı iki tane bakın aynı yönlü olduğu için 2 epsilon bölü diyeceğim. Kaç direnç var? Büyük dış devrede bir tane. Büyük R artı şunlar birbirine seri olduğu için de küçük R'ler. Yani dikkat ederseniz iç dirençlerin de ne yapıyorum? Eş değerini alıyorum. Dış devredekilerin de eş değerini alıyorum ve böylelikle bir şey oluşturuyorum. Şöyle bir daha döneyim, pardon. I akımını, yani I akımı benim aslında Ohm kanunu formatı. Ne demiştik Ohm kanunu için? V eşittir I çarpı Y. Nasıl aklınızda kalırsa. I eşittir V bölü R idi. Şimdi buraya ne katıyorum? Dış dirençteki R'ler yanında iç dirençleri de eş değerlerini hesaba katıyorum. Bağlanma türüne göre onu belirliyorum. Gerilim yerine artık ne yapıyorum? EMK'ya yazıyorum. Diğerlerinden farkı bu. Şimdi devam ediyorum aynı şekilde.
Şimdi mesela dikkat ederseniz şu önce ikilinin şeyini bir izleyin. Sonra şu üçlüleri tek tek açıklayacağım. O GIF animasyona bir bakınız. Bakın iki tane direnç ne oldu? Seri bağlandı. O zaman ne yapacağım onu? R1 artı R2 eşdeğerini alacağım. O bir. Şimdi buradaki üreteçlerin bağlanmasına biraz dikkat. Nasıl bağlanmış? Paralel bağlanmış. Paralel bağlamayla serinin en büyük farkı şu. Şuradaki kullandığım benim EMK'ların eşit olması lazım. Neden? Eğer farklı olursa bir taraftan bir tarafa akım geçip boşalmaya neden olur. Yani kısaca paralel devrelerin kullanma amacı şudur. Daha çok gerilim değeri elde etmek değil, daha uzun süre kullanmak. Yani şu üç pili de dikkat ederseniz paralel bağladığımda bunların yerine aldığım benim EMK için bir tane kullanacağım. Ona biraz dikkat. Eşdeğer, bakın şuradaki küçüklerin eşdeğeri de paralel olduğu için bu sefer paralel bağlamadan. Bir daha bir bakınız. Bakın, evet. Sonra bunlar, bunların eşdeğeri ve o iki paralelin yerine tekmiş, bir taneymiş gibi kullanıyorum. Yani o zaman ne yapacağım? Şuraya 3 tanenin yerine bir tane epsilon yazacağım. Evet. Bölü şuradaki R artı diyeceğim. Şu iç dirençlerin paralelleri ne yapıyorduk? Terslerini topluyorduk. Burada 3 tane olduğu için örneğin R bölü 3 gibi karşıma çıkacak. Yani kısaca şöyle hemen kaleme alayım. Birazcık daha detay yapayım. Bir kere bakın şu 3 tanenin yerine ne kullanıyorum? Paralel bağlı olduğu için bir tane kullanıyorum. Bir tane işte bu. Akıma baktığımda, devreye çıkan akıma baktığımda dışta bir tane de olabilir, iki fazla da olabilir. Onları bir büyük dış R eşdeğeri tanımlıyorum. Artı diyorum. Üreteçlerimin iç dirençleri. Üçü de birbirine paralel değil mi? Evet. Küçük R artı büyük, küçük R artı küçük R. Bu kim? Bunlar da bir eşdeğerle hesaplıyorum. Eşittir diyorum. Şuraya baktığım zaman zaten 1, 2, 3 tane, yani 1 bölü R eş paralel öyle buluyorduk. Birden fazla olunca, 2'den fazla olunca ne yapıyorduk? 3 bölü dikkat küçük R. Ama şunu çektiğim için yer değiştiriyorum. Yani R eş kim bu? Şuradaki 3 tane paralel iç direncin yerine ne yazıyorum? R bölü 3. Nereden getiriyorum? Şunu çekiyorum. İşte farkımız bu. Yani tabii artık aşama aşama ne yapıyoruz? İşleri biraz artırıyoruz. Pekala. Devam ediyorum.
Şimdi <clears throat> birkaç şey daha var. Üreteçler illa aynı mı bağlanmak zorunda? Hayır. Nasıl hayır? Şuradan kalemi seçeyim, pardon. Onu durdurunca hareket etmiyor. Eğer seri olarak üçünü bağlar isem ben ne yapıyorum? Örnek mesela şöyle bir tane. Bir kısa bir uzun. Şurada bir uzun bir kısa. Rastgele söylüyorum. Şöyle. Şimdi burada nelere dikkat ediyorum? Bir kere hemen başka bir renk alayım. Buradaki akım yönünü şunun bu tarafa, bunun bu tarafa, dikkat ederseniz bunun bu tarafa. Şuna epsilon 1 desem, şuna epsilon 2 desem, şuna epsilon 3 desem, ben aslında ne yapıyorum? Buradaki aynı yönlü olanları, yani şuradan epsilon 1 artı epsilon 3 eksi epsilon 2, yani büyüklüğüne göre bir tane kullanıyorum. Şeydeki durumda da yine bir değişiklik yok. İç dirençleri seri olduğu için üçünü topluyorum. Ve buradan şöyle bir daha bir izleyin isterseniz. R1 ile R2'yi, evet. İç dirençleri toplayıp eşdeğerini buluyorum. Evet. Sonra bakın şunun benzeri işte. Ne yapıyor? Şuradan bakın ikisi aynı yönlü, birisi ters. O zaman ne oldu? Değerleri eşit ise, hatta şuradan kalemi alayım. Bunun için tek birini kullanacağım. Mesela şunun akım yönü. Bunun da akım yönü bu. Bunun bu. Bunlar da V, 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 yani kaç voltsa özdeş bile olduğu için farklı da olsa o değerleri alıyorum. İki tane V bu tarafa, bir tane V de bu tarafa. Dolayısıyla ne olacak? Aslında şuradan 2V'den bir tanesi götürecek ve sonuçta net EMK'm benim sağ tarafa bir tane V olacak. İşte ters bağlanmanın şeyi bu. Mantığı bu. Ama iç dirençlerini hiç şey yapmıyorum. İç dirençlerini alıp devam ediyorum. Yani devrede şöyle baktığınız zaman şöyle bir akım eşit olduğu için 2E eksi E bir E kaldı. Ne olacak şimdi? İç dirençlerine toplayıp akım için ne yapıyorum? Biraz önce dediğim gibi 2E eksi E bölü dış direnç R, ama şuradaki iç dirençler küçük R'lerin eş değerini alıyorum. 3 tane seri olduğu için bağlıyorum ve akımı şu değerden bulup orada devrenin analizini yapıyorum.
Yani şu an getirdiğimiz yeni şeyine bizim eski Ohm yasasından itibaren bir iç dirençler ne yapıyor? Biraz gerilim tüketiyor. Onu devreye katıyorum. Evet. Üreteçleri farklı farklı bağlayabiliyorum. Bir tek şu, iç dirençler seri ise gene aynı şekilde hepsinin eşdeğerini alıp seri diyorum. Paralelse de terslerine eşdeğerini bulup devam ediyorum. Mesela baktığımızda hemen şöyle basit bir örnek. Şimdi şuradan devreye baktığımızda ne görüyorum? Bir tane 10 volt, bir tane 10 volt. İkisi de aynı yönde mi? Evet. Şimdi soruya akım geçen şekildeki devrede voltmetrenin gösterdiği değer. Ne demiştim? Voltmetrenin gösterdiği değer. Önce şu devre için akımı bulacağım. Sonra I çarpı küçük R'yi hesaba katacağım. O kadar düşmeyi bulacağım. Akım bulabilmek için ne yapacağım? Şu ikisi yerine seri olduğu için tek bir EMK kaynağı alacağım. İç direnç ve dış dirençleri hesaplayıp 1, 1, 1, 2 mesela. Ne oldu? Şu yöne 20 volt. Tamam. Sonra 20 volt ne yazacağım? Zaten şeyi var. Yazılım var. E eşittir epsilon 1 artı epsilon 2. Evet. Dış artı şu 2'nin serisi yani eşdeğeri. Orada ne buluyorum? 10 artı 10 aynı yönlü olduğu için 20. Dış direnç artı iç dirençlerin toplamı da 10 oluyor. Sonuçta devrede 2 amperlik akım oluyor. Şimdi burada akımı bulduk. Buraya kadar problem yok. Şuradakini bulurken artık diyorum ki kalemi alayım şuradan, pardon. Ne demiştik? Bunun üzerindeki 10 volt gerilim var ama aslında küçük R kadar ve I kadarlık akım kadarlık bir gerilim düşmesine neden oluyor. Onu da nasıl söylemiştik hatırlarsanız? V eşittir demiştik. Epsilon eksi I çarpı R demiştik. İşte bunu uyguluyorum. Burada ne oldu? V'yi neyi bulacağım? Dikkat ederseniz epsilon 10 volt. Kaç amper akım geçmişti? 2 amper. İç direncim ne? 2 ohm. Dur, şurada eksi olacak tabii. Dolayısıyla hemen şunu yerine yazdığımda 10 eksi 4, yani ben şu voltmetrenin üzerinde okuyacağım değer 6 amper. İşte söylemek istediğimiz bu. Birazcık dikkat edersek zaten temiz çözüm var diye gösteriyorum. Şunun üzerindeki gerilimi, evet, V eşittir dedik. Epsilon eksi 2 çarpı 4, oradan da 1 6 volt karşımıza çıkıyor.
Hemen bir tane örnekle daha devam edelim. Burada ne var? Şimdi devrede bir kere ilk başta hemen şeye bakıyorum. İki tane paralel bağlanmış. Paralel bağlanmada ne yapıyordum? Şuradaki EMK'ları tek alıyordum. Yani bir tane. Pekala. Kaç volt? 10 volt. Şu ikisinin yerine 10 volt alıyorum. Bir. İkincisi aynı yönlü mü? Evet. Demek ki şu ikisi aynı yönlü olduğu için şuradan bir 10 volt. Şuradan da pardon şu kısa olacak. Bir 20 volt. Yani 10 volt ve 20 voltluk EMK. Ne oldu? Toplam 30 alacağım. Bir şey daha vardı. İç dirençlerine dikkat ediyorum. Bunlar paralel olduğu için ne yapıyordum? Paralelini alıyordum. Yani 1 bölü R eş diyordum. Eşittir 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 dedim. Yani buradan R eşi ne buluyorum? 1 ohm. Şu ikisinin iç dirençleri. Şimdi şuna geliyorum. Çünkü akımı bulacağım. Toplam hepsini bir hesaplayayım. Şurada da bu buna seri. Evet, gayet güzel. Şunlar da dış direnç. Ne diyorduk? Şey için, akım için hatırlarsanız şuradaki 10 artı 20, 10 artı 20 diyorum. Evet. Şimdi geldim eşdeğerlere. Buna dikkat. 3 ile 1 dış devrede olduğu için seri 4. Artı başka ne var? Şuraya baktığımda dikkat ederseniz şu ikisinin eşdeğerini bulmuştum. 1 küçük R, şu eşdeğerde seri olduğu için 1. Burası ne oldu? Toplam 6. Ve o zaman 30 bölü 6'dan devreye giren akım kaç ampermiş? 5 amper. Sonra geliyorum. Diyorum ki şunun üzerindeki gerilim, artık akımın koldan 5 amper dolandığını biliyorum. 5 amper dolanıyorsa V eşittir diyorum. Epsilon eksi I çarpı R. Bunu niye diyorum? Bunun üzerinde devre çalışırken gerilim düşmesi demiştik. İşte düşüren şu. Şuna küçük R demem lazım, pardon. Yani o zaman ne yapıyorum? Epsilon eşittir diyorum. Bunun üzerindeki gerilim kaç volt? 20. Eksi diyorum. Kaç amperlik akım geçiyor? 5. İç direnci kaç? 1. İşte gördüğünüz gibi 20 eksi 5, 15 volt olarak ne yapıyorum? Ölçüyorum. Ne bu? Bu bizim devre elemanı üzerinde çalışırken ölçtüğüm gerilim. Çalışmadan önce tek ölçtüğümde 20 volt. Potansiyel farkı dikkat ederseniz. Yani EMK'sı 20 volt. Ama devre çalışıp buradan 5 amperlik geçerken şu iç direnç nedeniyle bir miktar gerilim düşmesine neden oluyor. Buna da biz gerilim düşmesi adını veriyoruz. Peki hemen şunu da şey yapıyorum.
Basitçe yani buradaki toplam ne anlamında? EMK toplam R. Tamam. Biraz önce dediğim gibi 10 ile 20 şunun yerine tek bir 10 alıyorum. 20 ile aynı yönlü olduğu için topluyorum. Buradaki iç dirençlerini hata mı yaptık? 3, 4, 5, 6 doğru 5 amper. Aynen öyle. Şuradan bu sefer bu akımı bulduğum için bunun üzerinde epsilon eksi R diyorum. Buradan 20 eksi 5'ten 15 volt buluyorum. Evet, daha detaylı örneklere geçmeden bunu burada bitiriyorum. Daha sonra arkasından örnekleri gösteren, çeşitli olasılıkları gösteren bir video daha çekeceğim. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.